Herkese merhaba. Xiaomi Redmi Note 14 serisini geçtiğimiz haftalarda satışa sunmuştu. Orta segmentte uygun fiyatları ve gelişmiş özellikleriyle dikkat çeken bu serideki 14 Pro ve 14 modellerini biz de deneme fırsatı bulduk. Bu videomuzda Redmi Note 14 Pro'nun öne çıkan özelliklerine bakacağız. Ayrıca fotoğraf dergisi yazarlarımızdan Profesör Oktay Çolak Mısır'a yaptığı fotoğraf gezisinde de bu telefonla birkaç çekim yaptı. O fotoğraflardan bazılarını yine konuşmamın arasında bulabilirsiniz. Daha geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşan bu yeni modeller yapay zeka destekli yüksek çözünürlüklü kamera sistemi ve sağlam gövde yapıları ile dikkat çekiyor. Bildiğiniz gibi piyasada pek çok farklı markanın değişik fiyat aralıklarında satılan onlarca hatta yüzlerce modeli bulunuyor. Ancak en çok satılan ve aranan modeller giriş ve orta seviyedeki telefonlar oluyor. Redmi Note 14 serisi de bütçe dostu olmaları ve günlük kullanım ihtiyaçlarını karşılayacak donanım özelliklerini barındırmaları ile öne çıkıyor. Günümüzde kullanıcıların çoğu orta seviyede bir telefon alsa da az önce söylediğim gibi temel özelliklere ihtiyaç duyuyor ve bu telefonları senelerce sorunsuz kullanmayı düşünüyor. Bunun için donanımsal özellikler, işte pil, gövde, ekran yapıları ve tabii ki yazılımlar önem kazanıyor. Günlük ihtiyaçlar dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Önce belki onu konuşmak lazım. Yani işte sosyal medyaya giriyoruz, e-posta alıyoruz, internet aramaları, video izliyoruz, mesajlaşma, bankacılık, kamu uygulamalarıyla bir takım şeyler yapıyoruz ve tabii ki biraz da oyun oynuyoruz. <laughs> Tabii bu arada fotoğraf ve video çekiyoruz en çok da. İşte incelediğimiz bu Redmi Note 14 Pro tüm bu deneyimler ve daha fazlası için yeterli bir performans sunuyor bize. Şimdi gelin bu telefonun öne çıkan temel özelliklerine yakından bakalım. Redmi Note 14 Pro siyah, mavi ve mor renk seçenekleriyle iki farklı depolama alanıyla satışa sunulmuş. 12 GB artı 512 GB versiyonu ve 8 GB artı 256 GB versiyonu bulunuyor. Redmi Note 14 Pro günümüz tasarım trendlerine uygun, şık ve ergonomik bir yapıda. Boyutları yaklaşık 162 x 75 x 8.24 mm ve ağırlığı ise 180 gram. Toza ve sıçramalara karşı koruma sağlayan IP64 derecesine sahip. Ayrıca tüm seride nemli veya yağlı koşullarda bile dokunmaya karşı arttırılmış duyarlılık ve hassasiyet sağlayan optimize edilmiş ekran bulunuyor. Ekran kalitesi çok iyi. Yani diyor ki işte eliniz yağlıysa ve hafif işte ıslaksa falan da gene ekranı sorunsuzca kullanabiliyorsunuz bu modelde. Evet, Pro'nun ekran boyutu 6.67 inç. AMOLED ekranın çözünürlük değeri ise 2400 x 1080 piksel. 120 Hz'e kadar yenileme hızı sunan ekranın maksimum parlaklık değeri ise 1800 nit ve renk derinliği 10 bit. 8 çekirdekli bir işlemci olan MediaTek Helio G100 Ultra bulunuyor bu modelde. Pil gücü 5500 mAh.
Kutudan 45 wattlık bir şarj adaptörü de çıkıyor. Bu pil gücüyle yoğun kullanımda bile gün boyu çalışabilirsiniz. Yani gün ortasında sizi tabii ki yarı yolda bırakmaz çünkü pil kapasitesi gayet yüksek bunda. Ancak pil kapasitesinin de ötesinde Redmi Note 14 Pro'nun 1600 şarj döngüsü sonrasında bile kapasitesinin %80'i koruyabileceği söyleniyor. Ayrıca pil ömrünü daha da uzatmak için akıllı şarj teknolojisi bulunuyor bu modelde. Böylece şarj süresi optimize ediliyor ve pil sağlığı proaktif bir şekilde korunmuş oluyor. Ekran içi parmak izi sensörü ve yapay zeka destekli yüz kilidi açma özellikleri de güvenli bir kullanım için oldukça işe yarıyor doğrusu. Redmi Note 14 Pro güncel işletim sistemi sürümleri ve düzenli yazılım güncellemeleri ile güvenlik ve performans iyileştirmeleri de sağlıyor. Günlük kullanımda karşınıza çıkabilecek tüm popüler uygulamaları bu telefonda sorunsuz kullanabilirsiniz. Sosyal medya, haber, eğlence ve iletişim uygulamalarıyla da yine aynı şekilde kolay ve anlaşılır arayüzü sayesinde rahatça kullanabilirsiniz ki bunu her yaştan kullanıcı için söylüyorum. Yani çok genç kullanıcılar da bu telefonu kullanabilir. Orta ve daha üstü yaştaki kullanıcılar da bu telefonu rahatlıkla kullanabilir. Redmi Note 14 Pro'nun yenilenen kamera sistemi kullanıcıların ihtiyaç duyabilecekleri güncel fotoğrafçılık özellikleri sunuyor bize. Bu modelde optik görüntü sabitleme özelliğine sahip 200 milyon piksellik yapay zeka destekli kamera sistemi yer alıyor. Bu sayede çarpıcı detaylar ve canlı tonlar elde edilebiliyor diyebilirim. Gelişmiş yakınlaştırma özellikleri sayesinde de kullanıcılar 2x ve 4x gibi bir yakınlaştırma yapabiliyor. Ayrıca 20x dijital zoom özelliği de kullanılıyor tabi ama yani bunlardaki dijital zoomları biliyorsunuz. Yani çok fazla da işe yaramıyor esasında. 7 elemanlı 200 milyon piksellik ana kameranın diyafram değeri f1.65, sensör büyüklüğü ise 1/1.4 inç. Redmi Note 14 Pro ilgi çekici 32 milyon piksel ön kamerasıyla da ön plana çıkıyor. 0.8x geniş açılı tasarlanan ön kamera ile grup selfilerinde rahatlıkla çekebilirsiniz. Burada gördüğünüz kamera modülünde ayrıca 8 milyon piksel ultra geniş açılı kamera ve 2 milyon piksel makro kamera da yer alıyor. Geniş açı kamera gerekli olduğu durumlarda tabii ki işe yarıyor. Ancak makro kameranın çözünürlük değeri epeyce düşük kalıyor ve ortalama bir görüntü kalitesi sunuyor bize. Telefon fiyatlarının epey yüksek kaldığı bugünlerde herkesin üst segment modelleri alabilmesi pek mümkün değil tabii ki. Zaten bu gerekli de değil. Kısaca özetleyecek olursak yeni Redmi Note 14 Pro kullanıcıların günlük yaşamlarında ihtiyaç duyduğu temel özellikleri ekonomik bir şekilde kullanmaları bakımından avantajlı bir çözüm sunuyor diyebilirim. Yani tabii bunu ekonomik diyoruz falan ama esasında hani giriş ve orta seviyesindeki telefonların bile fiyatlarının yüksek kaldığını biliyorum. Yani bazı şeylerde işte ortalama diyoruz, ekonomik diyoruz falan ama bunu anlıyorsunuz zaten ne demek istediğimizi. Yani 70-80 bin liralık bir telefona göre bu Redmi Note 14 serisi daha tabii ki uygun fiyatlı kalıyor. Evet, bu videomuzda Redmi Note 14 Pro'ya kısaca bir göz attık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.